Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel Danışman Sinem Okçu. Sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Bugün de sizlere güzel bir el falı hazırladım arkadaşlar. Burada fincanım var. Ellerime dökeceğim. Ondan sonra da güzel çıkan şekilleri birer birer sizlere yormaya çalışacağım. Yine bütünün hayrına, adına olmasını diliyorum. Sizler de aklınızdan bir şeyler geçirin. E, niyet edin arkadaşlar. Ben şöyle avucuma döküyorum. İnşallah yoğun bir şekilde de bakın şöyle çıkacak. İki tane elimi bastırmak istiyorum şöyle. Burada çıkan şekilleri de yormak istiyorum. Bakın sizlere arkadaşlar şöyle göstereyim de. İçinde bir sürü anlam var. Şimdi öncelikle buradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Böyle sıra sıra dizilmiş, sanki böyle bir raf gibi, e, kitap gibi gözüküyor arkadaşlar. Eğitim alanında ya da kariyerinizle ilgili bir durumu çok fazla gözünüzde büyütmüşsünüz. Yani e, sanki böyle yükselme çabanız olabilir. Belki daha öncesinden girip de hazırlıksız e, bir şekilde bulunduğunuz bir sınav olabilir. Kariyer adına, çünkü burada bir basamak gözüküyor. Böyle raf gibi çıkmış ama eğitim alanında önünüzün çok açılacağını görüyorum. Yani sabırla ya da niyetinizle alakalı beklediğiniz bir şeyin aslında yoluna gireceğini ve çok yakın vade içerisinde de olacağını görüyorum arkadaşlar. Çok net bir beş tarihi çıkmış arkadaşlar. beş rakamı var. Yani ayın yirmi beşi olabilir, beş gün içinde olabilir. Ağustos ayında gireceğiniz bir e, sınav ya da kariyer noktasında güzel bir yere geleceksiniz. Belki çok emek vermişsinizdir. E, bunun için burada da bir başarı gözüküyor zaten. Sizin için çok da hayırlı olarak çıkmış. Arkadaşlar bir de e, burada iki kişinin kafa kafaya geleceği, karşı karşıya geleceği bir görüşme var. E, aslında ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Arada çünkü biraz böyle e, bakın şurada da gözüküyor zaten. E, esmer biraz toplu bir erkek gözüküyor. E, hafif böyle alın tarafı biraz belirgin, çıkıntılı çıkmış ama alın yapısı açık olabilir, geniş olabilir.
E, burada erkeği görüyorum. Bayanı da böyle biraz e, hafif toplu, orta boylarda görüyorum ama karşılıklı bir konuşma var. Ya bir ayrılık durumudur ya da e, bir türlü bir araya gelemediğiniz, netleşemediğiniz bir durum var burada. Ama e, karşılıklı konuşmanın akabinde bakın tertemiz bir nokta çıkmış zaten burada. E, ortaya güzel bir e, netlik çıkacak ya da kazanacağınız böyle bir e, rahat bir konuşma olacak. Sizin de hayrınıza arkadaşlar B harfi var burada bir yerde. Bir yerde K harfi çıkmış. Adında ya da soyadında olabilir. İsminde geçebilir arkadaşlar. E, kendinizi de yorabilirsiniz. E, ben burada çengelli bir burç görüyorum arkadaşlar. Böyle sanki akrep burcu, yengeç burcu etkisi gözüküyor. E, görüşme yapacağınız ya siz ya da karşı taraf olabilir. Ama e, keyif alacaksınız. Başta yani böyle olumsuz ya da bir türlü bir frekans yakalamadığınız birisi e, ise sonucu güzel ve hayırlı olarak bağlanacak. Burada bir melek kanadı gördüm ben de. Melek kanadı arkadaşlar e, sanki bir altında böyle parça parça minik minik gözyaşı çıkmış. Yani sıkıntılı bir şekilde üzüldüğünüz, kalbinizin kırıldığı, yani melek kanadı çok iyi niyetli. Yani e, aslında yani yaklaşımınızın dürüst olduğunu, temiz kalbinizle e, ve iyi duygularla yaklaştığınız bir konunun sizi aslında çok fazla yıprattığını ve üzüldüğünüzü gösteriyor. Ama burada ben e, kalbinizden gerçekten ne geçiyorsa niyetinizi bozmadan e, samimi bir şekilde de olacağını görüyorum niyetinizin de. Duanız da yerine gelecek. Yani sizi mutsuz eden ya da üzen, yoran ne varsa burada tedbirinizi almışsınız. Yani artık e, bir şeyler sonuca bağlanacak gibi gözüküyor. F harfi var arkadaşlar. Ucunda da üzen kişi de R harfi var ya da isminde e, sizde varsa buna yorabilirsiniz. Bir de sanki böyle birisi sizi örnek gösteriyor arkadaşlar. Burada örnek gösterilen e, bir yapıya ya da e, bir durumun içerisine gireceksiniz. Yani bakın bunu yapamadı ya da e, bu işi hakkıyla e, gerçekten hakkını vererek yaptı dediğiniz bir işe e, adapte olacağınızı görüyorum. Gerçekten hani böyle dört kolla sarılmışsınız sanki. Yani bu işi de e, sizin tepenizde de balık çıkmış arkadaşlar. Böyle kocaman bir yunus balığı var. Yani burada çıkan bu balığın e, bir para akışınızı ya da gerçekten yükselmenizi sağlayacak bir işinizin yoluna gireceğini gösteriyor. İnşallah çok kısa vade içerisinde de oldu olacak gibi e, görüyorum. Oğlak burcu olabilir, Aslan burcu etkileri var arkadaşlar. İnşallah e, yani niyetinizde ya da sizin burcunuzda varsa bunları yorun.
Bir şeye kafayı çok takmışsınız. Yani beyniniz sanki böyle arkadaşlar tepenizde bir balon çıkmış. Yani kafanızı ya şişiren birisi var sürekli ya da bir olaya o kadar çok takılmışsınız ki yani sizi böyle balon gibi gördüm. Yani büyütmüşsünüz de büyütmüşsünüz. Yani işi aslında farklı bir boyuta taşımışsınız. Yani buradaki durumla alakalı kendinizi boşuna yorduğunuzu görüyorum. Çünkü bu balon patlama olayıdır arkadaşlar. Patlama noktasında ya da e, aşırı fevri ya da dik kafalı davranacağınız bir durum da yaşanabilir. Kendinizi çok fazla da e, kışkırtmayın, doldurtmayın. E, biraz böyle e, sinirlerinize hakim olmaya çalışın. Burada arkadaşlar bir el uzanmış resmen ama yani böyle size sanki sen bunu yapabilirsin ya da e, gerçekten hani bu işin hakkını vereceksin gibisinden size destek veren bir erkek eli var. Yani bu hanenizden ya da e, ex partner de olabilir arkadaşlar, partneriniz de olabilir. Yani size böyle güç verecek birisi gözüküyor. Hiç beklemediğiniz bir desteği ya da gücü alacaksınız. Yani burada bu el çok güzel çıkmış. E, sizin için başarıdır ve sorumluluk da alacağınız bir e, durumda, işle alakalı bulunacağınız bir ortamda var gözüküyor şu an içinde. Ama e, kendinize inandırın. Asla da hani böyle vazgeçmeyin derim. Yani birli bir tarih var arkadaşlar. Bir hafta ya da e, önümüzdeki ayın birli tarihlerine bakın. E, bu tarihler içerisinde rahatlayacağınızı görüyorum. Gerçekten de hayırlı çıkmış. Yani işinizle alakalı bu gözüküyor. Bakın şurada gülen bir surat var arkadaşlar. Surat çok güzel çıkmış, gülüyor. Yani böyle bir e, anahtar gözüküyor ucunda arkadaşlar. Bir de atnalı çıkmış. Yani e, yüzünüzün güleceğini ve gerçekten hani istediğiniz bir olaya da e, böyle aşk hayatınızla ilgili ya bir kapı açıyorsunuz ya da şans ayağınıza kadar gelecek arkadaşlar. Kısmetiniz. E, ben burada aslında güneşi de görüyorum arkadaşlar. Arkanıza bakın, çok güzel bir güneş var. Yani bakın çok güzel doğmuş. Yani şurada e, halkalarına kadar açılmış arkadaşlar. Gördünüz mü sizin için? Aşkta da arkadaşlar niyetinizin gerçekten hani kalbinizin istediği ya da aklınızda olan birisiyle alakalı e, size gelecek bir hamlenin ya da e, kapının açıldığını gösteriyor. Bu suratın anlamı da sizin için e, artık net bir olayın başlangıcıdır, ferahlamadır. Aşkla alakalı yani çok kısa vade içerisinde arkadaşlar S ya da Ş harfi var adında. Ee, burada başka görebildiğim arkadaşlar C harfine benziyor. G de olabilir. Adında ya da soyadında size e, aşkla alakalı güzel bir sevinç yaşatacak birisini görüyorum. Niyetinizde olacak e, aşkla alakalı. Şuraya bir bakalım başka.
Birisi sırtını dönmüş ama hanede bir kırgınlık ya da küslük olayı gözüküyor arkadaşlar. Yakın zamanda yani ya yaşanacak ya da yaşandı. Birisi böyle arkasını dönmüş gidiyor ama sanki böyle elinde de bir e, çanta mı diyeyim, valiz mi diyeyim bir şeyini almış. Kapıdan çıktı çıkacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya bir e, husumet var, kırgınlık ya da küslük ya da yani böyle hiç e, yoktan bir sebepten sanki kaynaklanacak da abartıya kaçılacak bir durum gibi görüyorum ben bunu. Ama e, sanki yani iki taraftan iki tarafın da boynu bükük. Arada hiç yoktan sanki böyle arkadaşlar ortalığı kızıştıran ya da e, sanki böyle hani e, istemsiz bir şekilde sizi dolduruşa getiren birileri olabilir. Çünkü burada e, birisi var, e, önünüzde çıkmış. Burada boynu bükük iki kişinin tam arasında gözüküyor arkadaşlar ve böyle e, gülen ama yani dişleri falan böyle olumsuz, ağız yapısı çirkin birisi çıkmış. Yani benzetmedim ama benzetme yapmak istemedim. Çirkin bir ifade var surat olarak e, kötülüğünüze ya da aranızın daha fazla açılmasına sebep olacak birisi olabilir. Yani bu eşinizle alakalı durumda olur, e, kardeşinizle olabilir. Biraz e, potansiyelinizi e, daha şey tutabilirsiniz. Yani alıngan değil de biraz daha böyle e, sakin kalmaya çalışabilirsiniz. Durumla alakalı. Üç parça para var arkadaşlar. Evinize girecek. Bakın üç parça para e, geldi gelecek gibi gözüküyor. Ya da üç tane size güzel bir kapı, iştir, makamdır arkadaşlar. E, açılmaz, açılmaz birden açılır. Burada iş anlamında da ben itibarınızın da artacağını ve işle alakalı da e, güzel yatırımlar, birikimler yapacağınızı görüyorum. Gerçekten hani daha böyle e, ayaklarınız üstünüzde, e, ayaklarınızın üstünde duracağınız bir dönem başlayacak olarak çıkmış. Şöyle bir köşeye doğru geçiyorum arkadaşlar. Burada neler var diye. Burada mesela dört kişilik bulunacağınız bir ortam var arkadaşlar. Bir davet var. Ee, bir düğün nişan olayı olabilir. Üçlü bir tarih çıkmış. Ee, Ağustos'un üçü olabilir, on üçü olabilir. Katılacağınız bir e, davet ya da düğün ortamı var. Ve e, bu çok yakınlarınızdan birisinin olacak arkadaşlar. Bu sizinle e, bağlantılı birisinin e, düğün ya da nişan olayı olabilir. Ve bir ağaç açılmış arkadaşlar. Böyle sanki e, geniş bir ağaca benziyor. Böyle kocaman dallanmış, budaklanmış e, ve sorumluluk sahibi ya da e, gerçekten hani kökü sağlam, e, geleceğe açık bir evliliktir. Ve bu ortamın da size gerçekten hani iyi geleceğini, belki bir kısmetle alakalı ya da bir işinizle alakalı bir durumu çözeceğinizi görüyorum akabinde. Y harfi çıkmış. E, gireceğiniz bu ortamda e, ya da bulunacağınız e, şehrin içinde de olabilir arkadaşlar.
Burada da bir dua şekli gözüküyor arkadaşlar. Sanki yani böyle Allah yazısı gibi çıkmış ama yani sanki böyle bir şey şükrediyorsunuz. Yani şükürler olsun dediğiniz ya da gerçekten yürekten dilediğiniz bir konudan yani sıyrılacaksınız. Bir duadır, alacağınız belki bir yapacağınız bir işin de hayrını göreceksiniz. Burada çünkü çok da temiz gözüküyor yazı. O kadar net çıkmış ki arkadaşlar. Sizin için verimli ya da hayırlı bir dönem olarak görüyorum. Yalnız e, burada gereksiz bir konuşma gözüküyor arkadaşlar. Yani sanki sizi böyle e, kafanızı böyle dolduran ya da girdiğiniz bir ortamda bulunmak istemediğiniz yani kişiler e, ya da yüzler olacak. Biraz böyle e, sanki ruh haliniz değişecek gibi görünüyor arkadaşlar. İstemeyeceksiniz, sevmeyeceksiniz. Yani bu ev ortamı da olabilir. Şu anki bulunduğunuz yerle ilgili biraz gerilimli çıkmış ama arkadaşlar yani e, küçük küçük takılacağınız olaylar olabilir. Fazla da alıngan bir yapınız var gibi gözüküyor bu aralar. Kısa vadeli bir yolunuz var arkadaşlar. Gideceksiniz ama çok hızlı bir şekilde de bu yoldan döneceksiniz. Yani kısa vade gözüküyor ama yani sanki bugün çıkacaksınız, yarın akşam döneceksiniz gibi acele bir yolunuz olacak görünüyor. İ harfi var arkadaşlar. İçerisinde İzmir olabilir, İstanbul olabilir. Yolunuzla bağlantılı olarak görüyorum. Bir bebek görünüyor arkadaşlar. Bebekle ilgili niyetiniz varsa çok güzel bir bebek çıkmış ama yani böyle tepenizde e, aynı bir cenin vaziyetinde görüyorum. Yani hamilelik düşünüyorsanız ya da istiyorsanız bu aralar gerçekten e, belki kaldınız ya da e, istiyorsunuz gerçekten bu dönem sizin için çok hazır. E, niyetinizle ilgili yay burcu olabilir arkadaşlar. Başak burcu ya da ikizler burcu etkisi var. Buradaki niyetinizle alakalı, e, bebekle alakalı niyetinizde ne varsa olacak. Bir de arkadaşlar tepenizde birisi var ama böyle çok fazla e, sanki o insana her şeyinizi anlatıyorsunuz. Yani bu kişi aslında size destek veriyor ama bir taraftan da biraz boş boğaz olabilir. Yani komşu olabilir, arkadaş olabilir. Çok yakın çevrenizde tuttuğunuz birisi bu. E, kumral tenlerde bir bayan olarak görüyorum. E, hafif böyle yüzü uzun. Biraz da arkadaşlar ağız tarafı geniş gözüküyor. Yani ağız kısmı. Ama bu kişiye siz anlatıyorsunuz da e, patavatsızlık yapabilir ya da söylemesini istemediğiniz bir konuyu sanki böyle bir şeyin ortamın içerisinde söyleyebilir. Yani boş bulunup ya da sizin söylediğinizi düşünerek anlatacak birisi olarak görüyorum. Ama e, yani sizi biraz üzülü, üzülecek ya da kırılacak gibi gördüm burada.
Söylenen konuşmalara ya da e, lafın üzerine toparlaması biraz zor olabilir ama yani belki bu kişiden bunu da beklemiyorsunuz. Daha önce böyle bir şey yapmamıştır ama e, E harfi de var arkadaşlar isminin içerisinde. E, bu kişiye sanki böyle biraz uyarınız ya da kızgınlığınız olacak gibi görünüyor. Burada çıkanlar. Başka şöyle bir inceleyeyim. Sanki böyle ağzında birisinin e, böyle bir şey tuttuğunu görüyorum arkadaşlar. Pro gibi çıkmış ya da bir e, sigara gibi gördüm ama içen birisi olabilir. Sanki yani kafası böyle çok dertli düşünüyor. Önüne doğru eğilmiş bir aşk hayatınızla ilgili. E, kişinin sanki böyle iç dünyasında bir konuşma, kendiyle bir yüzleşmesi var. Düşünceli ve dalgın çıkmış. Yani acı çektiğini ve üzüldüğünü görebiliyorum. Bu sizin aslında ayrıldığınız kişiyle alakalı olabilir. Çok e, kafaya taktığını ve üzüldüğünü gösteriyor. Ama böyle ağır ağır işi var arkadaşlar. Böyle sizinle ilgili bir planı var. İkili bir tane e, tarih var arkadaşlar. Planıyla alakalı iki hafta içerisinde ya da ayın ikisine bakın. E, sizinle ilgili bir planı gerçekleşecek. Çünkü böyle kafası o kadar önüne eğilmiş ki yani belli ki e, bir hatayı telafi etmek istiyor ya da e, kendisinin suçlu olduğunu düşündüğü bir olay var. Burada sizin yüzünüzü tekrar güldürmek için uğraşacak ve af dileyebilir e, ya da bir araya gelmek için fırsat kollayabilir, bahanedir ya da bir e, alternatif sağlayacak gibi görüyorum. Ama zaten üzüleceği kadar üzülmüş, yani anlamış bazı şeyleri ve birisine de sırtını dönmüş arkadaşlar burada ama o bayan e, burada köşede onu izliyor. Yani bu kişinin aslında e, çevresinde ona ilgi duyan ya da düşünen birisi daha var. Ve e, şu an içerisinde ben e, sizden başka kimseyi düşündüğünü görmüyorum. Fakat bu bayanın enerjisi bu kişiye yansımış arkadaşlar. Yani onu çok düşünüyor ya da ona bir hamle yapmak için e, gizli gizli takip ettiğini görebiliyorum. Biraz sinsice geldi bana tavırları. E, terazi burcu olabilir arkadaşlar. E, boğa burcu olabilir. Bu kişinin etkisi, enerjisi öyle gösteriyor. İnşallah hayırlısı olsun. Bakın buradaki bembeyaz çıktı. Niyetinizle alakalı bir de A harfi var. Bir konuda arkadaşlar e, ferahlığa çıkacaksınız ve iki tane de parasal anlamda elinize geçecek bir alternatif bir durum olacak arkadaşlar. Yani hiç beklemediğiniz bir paranın e, gelişini görüyorum. Çok yakın bir zaman içerisinde, yani bir hafta on gün içinde gelecek bir paranız var. Biraz bu aralar e, arkadaşlar yüzünüze dikkat edin, yüzünüzü koruyun. Çünkü hani e, suratınızla alakalı yaşayacağınız bir problem olabilir ya da yaptırmak istediğiniz bir operasyon vardır.
E, erteleyin. Şu an için yüzünüzde çok uğraşmayın arkadaşlar. Belki de bir yaradır, egzama tarzı bir şey de olabilir. Yüzünüze dikkat edin. Kendinizi de koruyun. Ama renkleneceksiniz. Bakın çok güzel bir e, döngü başlamış. Yani kafanızda şekillendiremediğiniz bir e, hukuki bir durum varsa ya da e, para konusunda da şanslı bir e, döneme girmişsiniz. İnşallah kabul olsun niyetiniz, aklınızdan, kalbinizden ne geçiyorsa İnşallah tez vakitte gerçekleşsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.